Esenlikler, hoş geldiniz. Geçtiğimiz gün yolda giderken Terebe'yi gördüm. Bana baktı ve Furkan nasılsın dedi. Evet arkadaşlar, bu anlattığım anı size ne hissettirdi? Şimdi videoyu tam da burada durdurun ve yorumlar kısmında sabitlenmiş olan bu soruyu cevaplayın. Bekliyorum. Heh, geldiniz mi? Hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Şimdi bu aynı anıyı tekrardan dinleteceğim. Bakalım o zaman ne hissedeceksiniz? Geçtiğimiz gün yolda giderken Terebe'yi gördüm. Bana baktı ve Furkan nasılsın dedi. Geçtiğimiz gün yolda giderken Terebe'yi gördüm. Bana baktı ve Furkan nasılsın dedi. Müzik dinlemek bazen rahatlamak, bazen motive olmak, bazen de bilerek üzülmek için yaptığımız bir şeydir. Yani müzik duygularımızla epeyce ilgili bir şey. Peki müziği duyduğumuzda beynimizde neler oluyor? İlk olarak bunu anlayalım. Sonra dinlediğimiz müziğin duygularımızı nasıl değiştirdiğinin üzerinde duralım. Müzik dinlemeye başladığımızda beynimizin neredeyse bütün bölümleri etkilenmektedir. İlk olarak müzik işitsel kortekse ulaşarak burada perde, tını, süreklilik vesaire en temel unsurlarına ayrıştırılır. İşitme korteksi müzikal bilgi akışını parçalarına ayırabilmek için beyincik ile birlikte çalışır. Beyincik, amigdala ve ön lobla bağlantılıdır. Müzik dinlerken beyindeki zevk merkezi olan nükleus accumbens harekete geçerek iyi hissetmemizi sağlayan nörokimyasal dopamini serbest bırakır. Bu kimyasal çok sevdiğimiz bir şeyi yerken veya orgazm olurken salgılanan kimyasaldır. Ayrıca müzik dinlerken beyinde endorfin de salgılanmaktadır. Bilindiği üzere ağrı çekerken ya da stres halindeyken endorfin salgılanması artar ve endorfin doğal bir ağrı kesici gibi çalışır. Müziğin hayatımızdaki pozitif etkileri saymakla bitmez. Müzik endorfin salgılanmasını sağlayarak olumlu duygusal tepkilerin tetiklenmesini sağlar. Müziğin beyin işlevlerini geliştirdiği birçok araştırma ile ortaya koyulmuştur. Yapılan araştırmalar sonucu müziğin depresyonun hafifletilmesinde yardımcı olduğu ve kronik ağrıları azalttığı gözlemlenmiştir.
Nörolojik hastalıkların tedavisinde de müzik terapisinden yararlanılmaktadır. Bu terapi ile beynin belirli bölgeleri uyarılarak beyin metabolizması canlandırılıp kan akışının hızlanması sağlanmaktadır. Araştırmalarda müzik dinlemenin dolaylı olarak anıları uyarmaya yardımcı olduğu da gözlemlenmiştir. Bu yüzden Alzheimer gibi hastalıkların tedavisinde müzik terapisi uygulanmaktadır.
Buraya kadar çok güzel. Müzik bize mutluluk, heyecan, üzüntü hissettiriyor. Dopamin salgılıyoruz mesela. Dopamin beynimizin ödülüdür. Dopamin duygularımızı, hareketlerimizi, haz hissini ve acıyı etkileyen bir kimyasaldır. Örneğin bir madalya kazandığımızda dopamin salgılarız. Öğretmenimiz bizi takdir ettiğinde dopamin salgılarız. Ancak müzik dinlediğimizde de dopamin salgılıyoruz. Ortada somut bir şey yok. İşte bu noktada şu önemli bir soru. Peki ama nasıl oluyor bu? Gelin neler biliyoruz bir bakalım.
Düğünlerde müziği duyunca halaya kalkan teyze, spor yaparken müziği duyunca mister Olympia'ya dönüşen arkadaşınız gibi insanlar müziğin duyguları etkilediğini bize gösteriyor. İşte bu nasıl oluyor? Sesleri ayırt edip anlam verme yeteneğimiz atalarımıza dayanıyor. Maryland Üniversitesi'nde doktora eğitimi gören Oğuz Gençay, doktora tezinde yer verdiği bu konu ile birkaç örnek ile genel durumu açıklamış. Eski çağlarda sesler atalarımız için bir tür hayatta kalma rehberiydi. Gençay'ın verdiği örnek üzerinden ilerlemek gerekirse, ormanda yürürken duyulan sesin av arayan bir aslan olup olmadığını anlamak atalarımız için bir tür ölüm kalım meselesiydi. Ve bu da bir tür refleks olarak günümüze kadar taşındı. Günümüzde hala duyduğumuz bir siren sesinden ya da patlama sesinden bir nevi ürküp alarm durumuna geçmemiz de aslında geçmişten gelen bu refleksimizden kaynaklanıyor. Söz konusu müzik olduğunda ise insanlar değişkenlik gösterebilmekle birlikte ortalama altı yedi yaşından itibaren müziği anlamlandırmaya, anlattığını hissetmeye ve bilinçaltında müziksel yapılar ile ilgili beklentiler oluşturmaya başlıyor. Bunlar da karşımıza müziğin bizi etkileme şekilleri olarak çıkıyor. Yani örneğin bir müzik hüzünlüyse biz de hüzünlü hissediyoruz. Tıpkı üzgün bir insan gördüğümüzde empati kurup üzülmemiz gibi. Müzik ile de bir bakıma empati kuruyoruz. Gençay'ın ifadesine göre müziğin aktardığı duyguların bu noktada karşımızdaki bir insanın aktardığı duygulardan hiçbir farkı bulunmuyor.